Yine doğanın sesine kulak vereceğimiz, birbirinden farklı manzaraları ekranlarınıza taşıyacağımız yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Yeşil Ekran başlıyor. Havaların ısınmasıyla tehlikeli bir döneme girdik. Yangınlar başladı. Mücadele hızlı ve etkili biçimde yapılmaya çalışılıyor. Bir yandan da geçen sene yanan ormanlık alanlarda yeniden ağaçlandırma çalışmaları yapılıyor. NTV'den Korhan Varol ve Önder Gündoğdu, Antalya Bölge Müdürü Vedat Dikici ile birlikte yapılan çalışmaları havadan görüntüledi.
Geçen seneki orman yangınlarının başlangıç noktası Antalya'nın Manavgat ilçesiydi. İlçede başlayan yangın birçok noktaya sıçramıştı, büyük tahribat oluşmuştu. Olayın üzerinden yaklaşık bir yıl geçti. Peki bir yıl aradan sonra o bölgedeki durum ne? Ağaçlandırma çalışmaları nasıl gidiyor? Yerinde inceleyeceğiz. Türkiye'nin orman varlığının %30'u Antalya il sınırları içerisinde. Kentin yüzölçümünün %56'sı da ormanlık alandan oluşuyor. Diğer bir deyişle Antalya orman yangını konusunda Türkiye'nin en riskli yerlerinden biri. Geçen sene Temmuz ve Ağustos aylarında çıkan yangınlar günlerce devam etti. Hayvanlara da yuva olan binlerce hektarlık ormanlık alan küle döndü. Orman Bölge Müdürlüğü'nün Antalya Bölge Müdürlüğü helikopterinin içindeyiz. Uzman ekipler sürekli olarak sahayı karış karış tarıyor. Hem yangın tehlikesi olan yerlere bakılıyor hem de yeniden yeşillendirme çalışmaları havadan sürekli olarak kontrol ediliyor. Havadan bakınca tahribatın boyutu daha net görülüyor. Burası Manavgat yangınının karşı ateş yöntemiyle durdurulduğu nokta.
O taraf yeşil, yanmayan alan, bu taraf yanan alan.
Böyle yerlerde mi durduruyorsunuz yangını?
Tabii mecburen yangın belli büyüklüğü geçtikten sonra artık o ormanın içine bir fil girme şansınız yoksa, şiddetli geliyorsa siz de bir yerde önleminizi alırsınız. Biz burada önlemimizi aldık. Karşı ateş verdik. Yangının bu tarafına geçmesini önledik. Bizim verdiğimiz ateş yangını daha aşağıda gelen yangında karşıladığı için, önünde yanıcı madde kalmadığı için yangını burada durdurduk.
Bu büyük yangının tam durduğu yer burası.
Evet, evet. Büyük yangının güneybatı tarafının durduğu nokta burası.
Yanan yerlerdeki ağaçlandırma çalışmalarını Antalya Orman Bölge Müdürü Vedat Dikici ile yerinde inceledik.
Buraları temizledik. Bak çimlenme ortamını oluşturduk. Fazla kabaları bir tarafa topladık şerit halinde.
Şuraya baktığımızda görüyoruz yeşillenmiş.
Geldi. Tabii bu doğa zaten kendini yenilemeye başladı. Buradaki önceki yapraklı türler bakın kendiliğinden çıktı. Bizim çamlarımız da çıktı. Seneye bu çamların lehine buralarda bakım yapacağız. Çamlarımıza zarar verenleri ortamdan biraz uzaklaştıracağız. Çamlarımız belli boya geldikten sonra zaten onlar büyüyüp gidecek.
Büyük yangınların ardından orman mühendisleri ve işçiler yanan alanlar daha hızlı eski haline dönsün diye hummalı bir çalışma yürütüyor. Arazinin bir kısmına tohum atılıyor. Uygun olan yerlere fidan dikiliyor. Arazinin eğimli kısımlarına da ormancı tabiriyle teraslama çalışması yapılıyor.
Doğayı yeniliyoruz ama doğayı yenilerken de doğayı kendi başına bırakmıyoruz. Biz de doğaya gerekli takviyeleri, ormancılık tekniğinin ne gerekiyorsa onları yaparak burayı bir an evvel yeşile kavuşturmak derdindeyiz.
Önce temizlediniz.
Evet.
Bu yananlar kenara koyuldu bunlar.
Evet.
Ardından o tohumlama çalışmaları.
Tohumlama çalışmalarını yaptık. Fidanlarımız çıktı. Bu sene mevsim de güzel gitti. Allah'ın izniyle çok kısa zamanda yine yemyeşil bir Manavgat göreceğiz.
Çok geniş bir alana hızla yayılan yangın günlerce sürmüştü. Ormanlık alana geldiğiniz zaman o yangının izlerini hala görmek mümkün. Ancak bu bölüm temizlendi ve yeniden yeşillenmesi için önemli bir çalışma yapıldı. Tabii yangında sadece ormanlar değil, içindeki hayvanlar da telef olmuştu. Bir yandan yangının izlerini görüyoruz arazide ama diğer yandan da hani doğa kendini yeniler derler ya, işte tam olarak bu yaşanıyor. Yeşiller, yeniden çıkan ağaçlar bunun göstergesi.
Biz doğayı kendi başına terk edersek bu söylediğim manzarayı görmeniz 20 yıl 30 yıl alır.
Böyle yaparsak
Böyle yaparsak 5 sene sonra geldiğimizde vatandaşlarımız insan boyunda burada ormanı görecek. Yemyeşil bir örtüye yine sahip olacak.
İnsanın olduğu yerde umudun da olduğunu aktarmaya çalışıyoruz Yeşil Ekran'da. Umudumuzu yeşerten bir çevre gönüllüsünün, Madridli Santiago'nun hikayesini aktaracağız şimdi sizlere. Santiago İspanya'dan yola çıktı ve FIFA Dünya Kupası'nı izlemeye Katar'a gidiyor, üstelik yürüyerek. Bunu yapma amacı ise çevre kirliliğine dikkat çekmek. Santiago'nun bu uzun ve meşakkatli seyahatinde yollarımız İstanbul'da kesişti. Onun hikayesini, yaşadıklarını ve amaçladıklarını gelin kendisinden dinleyelim.
Santiago, sen bir çevre gönüllüsüsün. Bize biraz bahseder misin? Bu yolculuğa nasıl karar verdin ve amacın nedir?
Açıkçası Katar'a Dünya Kupası'na gitme fikri biraz bahaneydi. Futbolu çok seviyorum ancak önemli olan ulaşabildiğim kadar kişiye, aileye ulaşmak, onların kalbine dokunmaktı. Bunu çevre kirliliğine dikkat çekmek için yapıyorum. Geçtiğim her noktayı geldiğimden daha iyi bırakmaya çalışıyorum.
You saw lots of country. Pek çok ülke gördün. Türkiye ile ilgili ne düşünüyorsun diğer ülkelerle kıyasladığında?
Bu çok güzel bir soru çünkü ben birçok ülkeye gittim. 3 yıl önce Türkiye'yi bisikletle dolaştım ve buradaki insanların misafirperverliği beni çok şaşırttı. Türk halkı çok misafirperver ancak gezerken sokağa atılan çöpleri, plastikleri görünce üzüldüm. Bunu düzeltme şansımız var ve bunun için her gün çalışmak lazım.
Peki neden Dünya Kupası'nı seçtin?
Aslında daha önce de dediğim gibi bu bir bahane benim için. Eğer Dünya Kupası Afrika'da ya da başka bir ülkede olsa oraya da giderdim. Çünkü futbolu seviyorum ama önemli olan bu seyahatin amacı. Aslında geçtiğim her yere tohumlar ekiyorum diyebiliriz. Hatta sizin için de bir hediyem var. Bana destek veren bir firma bu kalemleri temin etti. Kalemi kullandıkça tohum elde ediyorsunuz ve ektiğiniz takdirde farklı farklı bitkiler elde edebilirsiniz.
Santiago bana bir kalem hediye etti ancak bu bir kalemin biraz ötesinde. Şimdi Santiago özellikle gittiği ülkelerde hem çevre temizliği yapıyor hem de tohumlar, fidanlar ekiyor. İşte bu kalemde o fidanların, tohumların araçlarından bir tanesi. Kalemi açtıkça içindeki küçük tohumları çevreye bırakıyor ve her bir ülkede farklı bir tohum, farklı bir bitki yetişiyor Santiago sayesinde. Thank you so much again. Peki bagajında ne var?
Aslında seyahatlerde bir şey öğrendim. Hatta öğrendiğimi unuttum desem daha doğru olur. Çünkü bu dünyada hep daha fazla şeye sahip olmanın önemli olduğu anlatılıyor. Benim çok az eşyam var. Çok az eşya ile yaşıyorum. Çok şeye sahip olanın sorun çıkarttığının farkına vardım. O nedenle 4 tişörtüm, bir çift ayakkabım, ufak bir mutfağım var ve aslında çok az şeye sahip olarak da mutlu olabiliyorsunuz.
Bir sonraki durağın neresi?
Aslında farklı rotalar düşündüm. Bir gemi ile İsrail'e gidebilirim. Irak ve İran'a kesinlikle gitmek istiyorum ve sonrasında son durak elbette Katar olacak inşallah.
Santiago memleketinden yola çıktı ve 6 aylık süre içinde 3000 kilometre yol kat etti ve şimdi Türkiye'de, İstanbul'da ve elbette bu süre içinde geride bıraktıkları da oldu. Onlardan biri, hatta birkaçı ayakkabıları. 3 ayakkabı eskittiğini söylüyor şu ana kadar. Santiago, you were
Türkiye'ye gelene kadar 3 ayakkabı eskittin. Daha kaç ayakkabı almayı planlıyorsun?
İspanya'dan yola çıktığım zaman kış mevsimiydi. O nedenle ona göre uyumlu ayakkabı kullanmak zorundaydım. Şu ana kadar 3 çift ayakkabı eskittim ve sanırım seyahatin sonuna kadar en az bir çift daha kullanmam gerekecek.
Türkiye'de güzel deneyimlerin oldu mu?
Aslında iki güzel deneyim yaşadım burada. Sınırda bir polisle tanıştım. Benimle çok ilgilendi ve numarasını verdi. Bir şeye ihtiyacın olursa ara dedi. Bununla da yetinmedi. Beni 18 Ağustos'taki düğününe de davet etti. Aynı gün İstanbul'da oturan bir takipçimden mesaj aldım. Bana bu seyahat deneyimini yaşamak istediğini söyledi. Otobüse atladı, Edirne'ye kadar geldi ve 4 gün birlikte seyahat ettik. İsmi Yusuf ve kendisi 20 yaşında. Geldi, benimle birlikte 4 gün geçirdi. Benim için çok güzel bir deneyimdi. Bence ikimiz de hayatımızın sonuna kadar unutmayacağız.
Santiago'nun henüz nereye gideceği belli değil ama elbette ki yolculuğu Katar'da bitecek. Bir sonraki durağıysa Türkiye'den sonra Irak olacak. Onun nerede olduğunu Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Biz Santiago'ya teşekkür ediyoruz. Hem bu duyarlılığı için dileriz dalga dalga yayılır. Nice to meet you, Santiago.
Muchas gracias.
Thank you so much.
Teşekkür ederim.
Adios.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bueno, Turquía. Turquía conmigo, en mi corazón.
Çin, iklim değişikliğinin etkilerini en çok hisseden ülkelerden biri. Özellikle sel felaketleri, ağır can kayıpları ve maddi hasara yol açıyor. İşte bu soruna çözüm için ülkede Sünger Kentler Projesi devreye sokuldu. Hem de yakından bildiğimiz bir şehirde başladı bu proje. Koronavirüs salgınının ortaya çıktığı yer olarak tanıdığımız Wuhan şehri bu projenin ilk uygulamaya konulan şehri oldu. Gelin şimdi iklim değişikliğine karşı kentleri korumayı amaçlayan Sünger Kentler Projesi'ne biraz daha yakından bakalım. Pekin'den gazeteci Perihan Sungur'un haberi.
Çin iklim değişikliğiyle mücadele eden ülkelerden biri. Özellikle son dönemdeki sel felaketlerinin yıkıcı izleri nedeniyle de çeşitli projeler hayata geçirmeyi planlıyor. Bunlardan bir tanesi de Sünger Şehir projesi. Özellikle 30 kent ön planda şu anda.
Çinli yetkililer sünger projesini büyük kentlerinin doğaya uyumlu hale gelmesi ve felaketlere karşı daha güçlü olması için başlattıklarını belirtti.
30 kentte hayata geçirilecek projenin maliyetinin 12 milyar doları geçeceği bildirildi. Deniz seviyesinden alçakta olan nehir yataklarının dolması, üzerine de muson yağmurlarının eklenmesiyle Wuhan kenti sellere karşı korunmasız hale gelmişti.
Model kentlerden biri olan Wuhan'da da özellikle şu çalışmalar yapılıyor. Binaların üst katları, çatıları yeşillendiriliyor. Bunun dışında dev bahçeler kuruldu, sulak alanlar kuruldu. Özellikle yağmur sularının birikmesi ve yağmur sularının emiciliği için. Bu projenin tam olarak bitmesi için yaklaşık önümüzde 24 ay var açıklamasını yaptı yerel yöneticiler.
Daha az sel suyu, daha çok kullanım suyu demek olan Sünger Şehir Projesi'nde yağmur sularının %70 oranında tekrar kullanılabilmesi hedefleniyor.
Wuhan model kentlerden biri, ancak baktığımız zaman Çin'in en büyük, ülkenin en büyük projesi olarak da Şangay'ın Pudong bölgesini söyleyebiliriz. Şangay'ın Pudong bölgesindeki proje bittiği zaman, dev bahçeler bittiği zaman ülkenin en büyük sünger kenti olacak Şangay.
Son 2 yılda çatılardaki yeşillendirme, yağmur sularının birikebileceği sulak alan inşası ve akıntıyı depolayabilecek geçirgen yol yapımı için 119 milyar dolar harcandığı ifade edildi. Ayrıca şehir genelinde 400 bin metrekare çapında çatının da yeşillendirildiği belirtiliyor.
Yeşil Ekran'ın bu haftada sonuna geldik. Haftaya daha iyi manzaralarla karşınızda olmak ümidiyle. Hoşçakalın.